Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz kahve çekirdeği modelini yapacağız. Hırkalarda, yeleklerde, bluzlarda, battaniyelerde pufuduk böyle hoş bir görüntü oluşturabilecek çok kolay ve yapılması çok zevkli bir model. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Modelimizi üç ve üçün katları üzerine kuracağız. Ben üçün katları olan kırk sekiz ilmek üzerinden göstereceğim size. İki tane de başında ve sonunda örmeden başlayacağımız için model hariç iki ilmek, ilk ilmeklerimizi örmeden ör-, başlıyoruz. Sadece şişe alarak örgümüzün daha düzgün olması için iki tane de onu ekliyoruz, elli yapıyor. Siz öreceğiniz örgüye göre hesaplayacaksınız üçün katlarını. Onun üzerine iki tane ekleyeceksiniz. Sonra modelinizi örmeye başlayacaksınız. Şimdi ben üçün katı olan kırk sekiz üzerinden göstereceğim için üzerine iki tane de ekledim. elli ilmekten göstereceğim. bir, iki, üç, dört. elli ilmeğimizi şişimize yaptıktan sonra bir, e, birkaç sıra ya da, e, modelimiz çıkacak kadar ben biraz lastik öreceğim. Modelimiz anlaşılır olması için biraz lastik ördüm ben. Bluzlarda, yeleklerde sizler de lastik örebilirsiniz. Battaniyelerde bir iki sıra tordan sonra direkt modeli koyabilirsiniz. Şimdi modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Örgümüzün kenarları düzgün olması için üç düz, üç ters olarak devam ediyoruz. üç ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir sonraki üç ilmeğimizi ters örüyoruz. üç düz, bir, iki, üç ters. Tekrar üç düz, üç ters. bir, iki, üç düz. İpi öne alıyoruz. bir, iki, üç ters. Bu şekilde bu sırayı bir arka sırayı gidelim. Modelimizi ondan sonra koyalım. üç düz üç ters örerek iki sıra gidip geldik. Örgümüzün ön tarafına geldik. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Örgümüzün modelini düz olan üçlünün üzerine kuracağız. Sondaki düz ilmeğimizi alıyoruz. İlk baştaki ilmeğimizden atlattırıyoruz. Ortada iki tane kalıyor. Bunu alıp bir tane artırıp diğerini örüyoruz. Tersleri ters örüyoruz.
üç tane düz olana geldik. Buradakini alıp baştan atlattırıyoruz. İkinciyi alıyoruz. Arada bir tane artırıp üçüncüyü örüyoruz. Tersleri ters örmeye devam ediyoruz. Düzlere gelince bu üç ilmeğimizden ilkini alıyoruz. Diğer ikisinin üstünden atlatıp orada bırakıyoruz. Daha sonra ilkini alıp, ilkini örerek alıp bir tane dolayıp diğerini de örüyoruz. Ortada bir tane artırmış oluyoruz. Bir tanesini çünkü ikisinden atlatarak burada kaybetmiş oluyoruz. Tekrar tersleri örüp düzlerde yine aynı işlemi yapıyoruz. İkisinin üstünden geçirdik. İlkini ördük, aldık. Başını doladık. Diğerini de ördük. Bu şekilde bu ön tarafı bitiriyoruz. üç sıra düzü düz, tersi ters örüp tekrar ön tarafa geldiğinde modelimizi tekrar koyacağız. Modeli kurduğumuz ilk sıramız bitti. Arka tarafa geldik. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Bakıyorum düz, düzü düz, tersi ters olarak örmeye devam ediyoruz. üç düz üç tersine, düzü düz, ters ters olarak bu sırayı, öbür sırayı tekrar bu sırayı da örüp ön kısma geleceğiz. üç sıra bu şekilde örmüş olacağız. Ondan sonra tekrar modelimizi kuracağız. üç sıra düzü düz, ters ters, tersi ters örüp geldikten sonra modelimiz biraz daha açığa çıkmaya başladı. Ördükçe daha netleşecek modelimiz. Şimdi tekrar ön tarafta kuruyoruz hep modelimizi. İlk ilmeğimizi yine örmeden aldık. İlk üç ilmeğimizin ilkini diğer ikisinden atlatıyoruz. İlkini örüp alıyoruz. Artırıyoruz bir tane. Diğerini de örüyoruz. Modelimizin aslında bütün işi burada. Özelliği burada. Yapabil-, yaptığımız tek işlem burası. Onun dışında her taraf, diğer taraflar çok kolay yapabileceğiniz çok rahat bir model. Tersi ters, Yine düze gelince ilk model, ilk ipimizi diğer ikisinin üstünden atlatıyoruz. Örüyoruz ilkini, arada artırıyoruz. Diğerini de örerek alıyoruz. Bu şekilde modelimize devam edelim. Aynı şekilde tersi ters, düzleri bu şekilde örerek modelimizi koyalım. Tekrar üç sıra, üç sıra düz, tersi ters, düz düz olarak üç sıra ördükten sonra da her üç sırada bir modelimizi bu şekilde kuruyoruz arkadaşlar. Kahve çekirdeği modelimiz açığa çıktı, daha anlaşılır oldu diye düşünüyorum. Şimdi tekrar bir kere daha göstermek istiyorum, daha anlaşılır olması adına. üç düz üç ters üzerine kurduk modelimizi. Her zamanki gibi yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Hep üç düz üzerine ön taraftan modelimizi yapıyoruz. üç ilmeğimizin sondan üçüncüsünü ilk baştan bu şekilde üstünden atlatıyoruz. İlk ilmeği örüp alıyoruz. Bir tane doluyoruz artırma olarak. Diğerini de örüp bitiriyoruz. Modelimizin tüm işlevi bu kadar. Daha sonra üç ters örüyoruz. Yine en sondaki düz ilmeğimizi en baştaki ikisinin üstünden gelecek şekilde en baştan bu şekilde üstünden atlatıp burada bırakıyoruz. Bunu örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Bunu da örüyoruz. Modelimiz bu kadar. Tersleri ters. Ön taraftan koyuyoruz modelimizi sadece. Daha sonra üç sıra tersi ters, düzü düz örerek gelip tekrar öne üç sırada bir modelimizi kuruyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.